Vuruşali, buraya gel.
Şşt, şşt. Sessiz konuş.
Ben Rasi'yi çağırayım. Bekle.
Hayır, bekle. Buna hiç gerek yok.
Ha?
O artık burada. Gerisini ben hallederim, tamam mı?
Vuruşali.
Hadi hemen gidelim.
Devi bulmam gerek. Hemen bulmalıyım.
Nayantara.
Senin iyileşmen lazım Manyata.
Sonra kızıma kavuşacak mıyım?
<laughs> Elbette. Önce bana mabedin sırrını anlatacaksın. O zaman seni kızının yanına yollayacağım. Ama o zamana kadar seni canlı tutmalıyım. Ve bu evdeki kimse nerede olduğunu öğrenmemeli. Çünkü mabetle ilgili sırrı öğrenene kadar herkesi kontrolüm altında tutmalıyım.
Brinda.
Peder, özür dilerim, geç kaldım. Peder, nasıl böyle yaralandın?
Bunun için zamanımız yok. Manyata'yı aldılar.
Annemi kim aldı?
Mabede Parek ailesi geldi.
Hey! Ama o düğünden kaçmıştı.
Dev nerede?
Dev abim. Evet. Dev abim düğününü kutluyor. Brinda'yla.
Ne?
Evet. Sen gittin, Brinda geldi. Ve abimle evlendi. <laughs> Tıt tıt, oh, oh. <laughs>
Lili ne yapıyorsun?
Özür dilerim. Ama senin düğününü kutluyorum. Abi sen burada ne yapıyorsun?
Brinda'yı arıyorum.
Çok tuhaf. Sen Brinda'yı arıyorsun, Nayantara seni arıyor. Çok komik.
Ne dedin? Nayantara mı?
Evet. İşte.
Hani?
Hı? Buradaydı. Abicim, Nayantara gene kaçmış. <laughs> Abi.
Durdurmaya çalıştım ve onlarla dövüştüm ama almalarını engelleyemedim işte.
Yani annemi öldürdüler mi?
Hayır hayır. Manyata hayatta bundan adım gibi eminim. Çünkü eğer öldürmek isteseler de bunu mabede geldikleri zaman zaten yaparlardı ama orada öldürmediler işte.
Peki şimdi ne yapacağım? Annemi onların elinden nasıl kurtaracağım? Ondan kimin haberi vardır?
Dev biliyor olmalı kızım. Bu yüzden ona olabildiğince yakın olmalısın. Ve annenin nerede olduğunu bir an önce bulmaya çalışmalısın. Onu nereye sakladıklarını öğren.
Peder, sen dikkatli ol. Hemen geliyorum.
Vişaka haklı. Brinda karşısında işim zor. Onun güçlerine ihtiyacım var ve bunu sadece Vişaka sağlayabilir. Brinda'yı ancak öyle yenebilirim.
Bu dev abim miydi? Ama düğün gecesinde nereye koşuyor?
Hiç bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Hadi sen sür.
Nayantara nereye gitti? Sıkıntı nedir? Beni görmeye geldi ama görmeden gitti. Bu işin içinde bir şey var ve bunu öğrenmeliyim.
Düğün gecesinde yalnız mısın? Aa.
Sen ne dedin?
Sparş, sen ne diyorsun? Artık o bizim yengemiz. Biz de abim düğün gecesinde seni bırakıp nereye gitti diyorduk.
Aa, zavallı yengem yine reddedilmiş.
Dev nerede?
Abim mi? Koşuyordu ormana doğru. Baksana ne kadar yazık, bir gecede de abimizi Tarzan'a çevirdin. Bu arada Brinda, hayır Brinda yenge, bunu nasıl başardın?
<laughs> Boş ver. Gel gel. Affedersin yenge.
<laughs>
Dev benimle evlendi ve düğün gecesinde ailesi gidip annemi kaçırmış. Yani demek ki hepsi planlıymış. Bu bir tuzakmış. Ve devin haberi varmış. Duygulanması tamamen numaraymış. Sen de beni tıpkı ailen gibi kullandın dev. Eğer anneme en küçük bir şey yaparsanız bundan çok pişman olursunuz. Elimden kurtulamazsın dev.
Hadi Nayantara. Biraz daha cesur olmalısın, hadi.
Niye ormana gidiyor? Nayantara mı değil mi? Yüzünü göremedim.
Dev! Dev! Seni ne kadar çabuk bulacağımı ve sana neler yapacağımı hiç bilmiyorsun dev. Hayal bile edemezsin.
Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Ona bir şey sormadım bile.
Şimdi ne yapacağız?
Ne olacağını bilmiyorum.
Ben çok korkuyorum.
Ketki, İra, siz daha uyumadınız mı?
Hayır, sakın korkma.
Birden gelip bizi korkuttun.
Biz de tam yatmaya gidiyorduk abla.
Benden ne saklıyorsunuz?
Vurşali, ona ne oldu ki?
Manyata'ya mı?
Hı.
Siz onu merak etmeyin. Olduğu yerde ona kimse ulaşamaz.
Ama Vuruşali ya yılana dönüşüp kaçarsa ne olacak?
Kaçarsa mı? Ne demek kaçarsa? Aa, Vuruşali kaçarsa diye biraz daha kül saklamıştır, değil mi?
Sen ne demek istiyorsun? Ne diyorsan gözüme bak da öyle söyle. Bir şey mi diyeceksiniz yoksa? Beni iyi dinleyin. Kutsal külü sakladığım için minnettar olmuyorsanız bile beni suçlamayın. Ve Manyata'ya gelince kimseye nerede olduğunu söylemeyeceğim.
Evet.
Özür dilerim, ben başkasını arıyordum. Kusuruma bakmayın.
Sorun değil. Sadece burayı bilen başka biri olmasına şaşırdım o kadar.
Ben bu şehirdenim ama yani mabedin bu bölümünü bilmiyordum.
Burada yaşamıyorum. Ama yine de burayı biliyorum. Uzun zamandır gelmemiştim.
Vişaka ne onu gönderiyor ne de beni çağırıyor. Ne yapıyor böyle?
Bu sefer yılan kristali ortaya çıkacak ve onu Nayantara çıkaracak. Ama bu çocuk hemen buradan gitmeli.
Ben gidiyorum o zaman, hoşça kalın.
Teşekkürler. Nayantara çabuk gel. Beni dinle hadi. Hadi gel. Gel şuraya git ve o taşa dokun. Brinda'nın güçlerini istiyor musun? Hemen oraya gidip o taşı çıkar hadi.
Bu yarık mabedin içine kadar gidiyor. Yani orada bir şeyler olmalı.
Nayantara öyle bakma. Hemen oraya git. Hadi acele et. Brinda gibi olmak istiyorsan git ve hemen o taşı oradan çıkar. Nayantara git.
Ne oluyor? Bu depremde ne? Kız orada yalnız.
Hayır.
Bütün planımı mahvettin.
Ne planından bahsediyorsun? Bu da neydi? Burada ne oldu böyle?
O taş normal bir taş değil.
Yılan kristali.
50 dolunaydır bugünü bekliyorum ben. Ne kadar çok bekledim bilemezsin. Ama sen mahvettin. Yılan kristali kayboldu. Devi neden buraya getirdin?
Beni takip ettiğini bilmiyordum ki.
Ama niye dışarı çıktın? Sana çıkma demiştim. Beni niye dinlemedin?
Şimdi ölmüş olabilirdin dev. Ve ölmelisin de. Çünkü Nayantara'ya yaptığın şeyin cezası ölüm.
Beni bağışla. Ama gidip Brinda'nın arkamdan ne yaptığını öğrenmem gerekiyordu. Brinda devle evlenmiş. Annemin de bana artık ihtiyacı kalmadı. Bak, bana yardım edeceğini söylemiştin.
Sana niye yardım edeyim? Benim işime yaramazsın. Senden tek bir şey istemiştim. O yılan kristalini. Ama artık yok. Sana yılan kristali için yardım etmiştim. Tek bir özelliğin vardı. O da burada doğmuş olmak. Ve yılan kristaline insan olmasına rağmen dokunabilecek tek kişiydin. Ama artık bitti. Bunu konuşmanın bir anlamı yok.
Yani bana kendi çıkarın için yardım ettin, öyle mi?
Tabii ki. Ne sanmıştın he? Seni öylesine mi kurtaracaktım? Sana bedavadan mı güç verecektim? Annen bile senin için hiçbir şey yapmadı. Seni çıkarı için büyüttü.
Annemi buna karıştırma. Senin annemle bir işin yok.
Seninle de yok. Seni neden yaşatayım?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.